Kanka. Şey mi? Tombik mi?
Ha böyle bir şey alsak. Bu lahana ekmeği Mehmet tadı nasıl sen bilirsin, güzel mi?
O da olur. Güzel. Güzel bu.
Güzel oğlum.
Harun.
Güzel. Lan güzel oğlum, ben yedim.
Oğlum sen oğlum
Ben yedim.
Oğlum sen salak mısın?
Ha, Trabzon ekmeği.
Al işte, bana niye soruyorsun?
Oğlum bu arasını diyeyim keseceğiz.
Hı.
İçine koyacağız, kapatacağız. Dörde
Güzel.
Kanki.
böleceğiz, yiyeceğiz.
Güzel olur.
Tamam oğlum.
Tek sorun altına lahana olması.
Güzel oğlum, tamam, sıkıntı yok. Onu zaten çıkarıyorsun zaten
Ha bu küçük değil mi?
Tamam.
kardeşim benim. Bir şey olmuyor. Bir tane poşet olsun.
Kardeşim bu küçük değil mi ya? Ha.
Yiyeceğiz yirmi yirmi dakika sonra acıkacağız bir daha.
M- Mami onu tek başına yese yine doymaz oğlum.
Ye.
Tamam hadi hadi
Ya Mami onu
Mami,
hadi.
tek başına yese yine
Tamam.
mami, mamiyi
doymaz.
Moral bozmuyor.
doyuramayız ki zaten. Köfte mi oluyor bu? Ne oluyor lan?
Kanka o şey kavurma.
Kavurma o salak.
Ya oğlum demeyin ya.
<laughs>
Moralim nasıl?
Büyük sosis mi alayım küçük?
Al.
Videonun başına sakın hamburger diye bir şey koyma.
Bu olur mu?
Ya bu ne?
Ne koyacağım?
Hamburgerle alakası.
Fakir sen de bizi ya.
Tamam tamam bir saniye tamam.
Hamburger köfte olur gibi ama. Ha içecek çay yapmayız biz.
Çay yaparız. Çay yapar mıyız?
Kanka çay ben... Ne?
Yani
on milyon. Enes İbo kanalına herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ismine veremediğimiz bir yemek yapıyoruz.
Evet.
E- ekmeğimiz var. Gariban sucuklarımız var.
Hmm.
Bir adet sosisimiz var. Salamımız var. Kaşarımız var.
Ekmeğimiz var bir de.
<laughs> Ekmeği söyledim.
Ha.
Gizli ma
Bir adet de bunun zoruyla aldığımız mısırımız var.
Gizli malzemelerimiz ketçap ve mayonez bir de.
E, şey siyah kola.
Başlıyoruz arkadaşlar. Kaç tane sucuk var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kaç kişiyiz?
Hepsi herkese bir kişiye düşüyor. İki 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 düşüyor.
İki de ikişer şimdi.
bir, iki, üç, dört, beş. beş kişiyiz.
Hamza'ya ekmek aldın mı?
Hamza ekmek ama benimkini azıcık vereceğim ona.
Tamam. Ayrıca.
Sen hazırla ya. Arkadaşlar bu hazırlasın, ben yapamıyorum iyi.
Ya ne oğlum ya? Ver hijyen dikkat ediyor musun?
Ya ya yolla ya.
Tamam kanka. Sucuk mu salam mı yiyeceksin sen?
La oğlum ikisini de koy, ikisini de koy
İkisini de koy oğlum ya.
Oğlum
ya.
Hepsine, hepsine koy oğlum, hepsine koy.
midenizi var ya siz.
Kanka hepsine koy ya. Arkadaşlar Mehmet Harun'la bunu e, Mehmet Harun'la yemeği yaparken ben size şundan bahsedeceğim. Bilgisayarın videosu tam şu an itibariyle dört yüz izlenme almış herhalde. Desteğiniz için çok teşekkür ediyoruz hep beraber. Değil mi Furkan?
Evet, <laughs> evet.
Teşekkür ederiz. Arkadaşlar eğer ilerlersek çok yani yüksek kanal olamayız herhalde diye düşünüyorum. Sence olur muyuz?
Hayır, e, oluruz.
Oluruz oluruz.
Allah izin verirse oluruz.
Allah izin verirse oluruz.
Rabbimizin verir oluruz beyler.
Amin.
Ama eğer bin abone olursak manyak bir video bekliyor sizi. O yüzden şu an videoyu izlerken iki saniyenizi üç saniyenizi ayırıp aşağıdan bir like atıp bir de beğenmeyi unutmayın ya.
Abone like ben aynı şey.
Bir
Abone ol, like, beğen.
Bilemedim.
Bak abi misafirperver çocuk. Buna ketçap sıkılır mı acı?
Beğendin mi kardeşim?
Söylemedim.
Hmm.
Enes İbo'nun yemeği. Bu arada arkadaşlar tarifi kimseye vermiyoruz. Şurada malzeme çalan da. Oğlum Mehmet abi yemeği yap. Tükürüklerin hepsine kaçtı ya.
Kanka
Evet arkadaşlar markasız ketçaplarımızdan da sıkıyoruz.
Oo.
Aa gel sana mısır koyalım lan, mısır koyalım.
Kanka dur dur mısırı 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 elime ver.
Gel gel mısır koyalım sana. Sen istiyordun ya mısır hani. Gel gel.
Çok koydun. Ananı.
Mehmet abi sen istiyor musun ketçap? Ver sıkacağım.
yok kanka sağ ol.
Ver ver sıkayım.
Eyvallah.
Oğlum utanma ver ya.
Eyvallah.
Ver vallahi ver. İyi tamam sen bilirsin. Ben aklımı zorladım.
Kanka eyvallah.
Arkadaşlar bu arada misafirlerimizi aç bıraktık videodan önce. Ama dayanamadı, yedi bit, bit, bit tam lahana ekmeği yedi arkadaşlar. Lahana ekmeği nasıl yediğini anlamıyorum ya. Bir tane ekmek yedi ya. Kanka açını anlarım da bir tane ekmeği de yiyemezsin ya.
Hmm.
<laughs> Ağzını ye öyle konuyu. Arkadaşlar yemek yerken videonun önünde durmayı çok sevmiyoruz ekipçe.
Hmm.
O yüzden videoyu kapatalım, videodan sonra devam ederiz.
Efendim anne. İyiyim anne, iyiyim, sağ ol. Siz nasılsınız?
Ne ara bitirdin abi?
Oğlum.
Kanka aç köpek gibi önüne ne versen her şeyi ufak ufak bitiriyor ya.
Bu güzel oldu bu arada he.
Kanka bitti.
Mami.
Elhamdülillah.
Yalnız doydun bu arada.
Doyduk elhamdülillah.
Böyle böyle güzeldi bu arada. Ben dedim var ya midemiz çorba gibi olacak falan
Doymaz diyordunuz.
Yok yok.
dedim de gayet güzel oldu bu arada.
Hı.
Bu arada bir söyleyeyim mi? Bunu bir daha yaparız ama Allah belanı vermesin ya.
Sardı. <laughs>
Kimin gözü kaldı ya?
Lan gel.
Abi şanssızlığa bak ya. Ya çekme dayı, çekme. Hepiniz şimdi kolayla ısıtasım var ha.
<laughs>
Öyle bir şey yapma bak benim üstüm beyaz ha.
Kola banyosu.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Video yarım yamalak oldu çünkü video bir anda geldi ve bugün aklıma geldi. Zaten ekibin de haberi vardı değil mi kanka? Oraya dönsene.
Vardı tabii ki.
Oğlum konuşan çeksene gerizekalı. Hepini haberini bir an...
Sen konuşuyorsun ya
Vardı
Dur bir şey söyleyeceğim.
salak.
oğlum, sakin ol.
Bir şey söyleyeceğim. Bir anlık oldu değil mi? Arkadaşlar gördüğünüz gibi vallahi billahi değil.
Yani başka bir içerik çekecektik ama bir anda farklı içeriğe döndüğümüz için biraz yarım yamalak oldu. Hakkınızı helal edin. İzlerseniz izlersiniz, siz bilirsiniz.
Daha fazla gelmesini istiyorsanız abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.